İzmir'de Yağmur ve Mehmet Mete Doy çiftinin bebekleri Kartal plasenta yetmezliği ve gelişim geriliği nedeniyle yirmi sekiz haftalık beş yüz kırk gram doğdu. yüz on dört gün kuvözde kaldıktan sonra sağlığına kavuştu ve taburcu edildi. Zorlu süreci ailesi ve doktorlarıyla birlikte büyük bir azimle atlattı.
Doktor işte bebekte gelişim geriliği olduğunu, eşinden kaynaklı beslenemediğini, oksijen alamadığını, kan akışının, temiz kan akışını sağlamadığını söyledi. Ee, ve bize orada bebeğin çok zor bir şekilde, yani yaşama ihtimalinin olmadığını söyledi. Yüzde beş çok zor dedi, on bile değil dedi.
E, bu süreç e, çok zorlu geçiyor. Buradan her an, anneye babaya bu e, sürecin basit geçmeyeceğini e, söylemem gerekiyor. Fakat hep umutları olsun. Biz e, hep umutluyduk. Hiç ha, tabii ki bazen negatif olduğumuz da oldu ama sürekli pozitiftik. Çocuğa hep pozitif verdik.
Hastane doktorları Kartal bebeğin herhangi bir sağlık sorunu olmadan taburcu edildiğini açıkladı.
Kartal bebeğin doğmadan önce aile bize başvurdu. Hani plasental yetmezliği vardı. Şu an gayet iyi. Herhangi bir sağlık sorunu yok. Kendisi güzelce tam oral kendisini alması gerektiği kadar besleniyor ağızdan. iki kilo şu anda bugünkü kilosu. beş yüz kırk gram doğmuştu. otuz santim boyu vardı doğduğunda. Bugün, bugünkü işte boyu da kırk üç santim.
Tabi burada uygun bakım süreci.